Merhabalar herkese. Bugün yine kısa, öz fakat önemli bir dersle birlikteyiz. Bugünkü konumuz Kürtçe'de tekil ve çoğul isimler. Tekil olan bir kelimeyi nasıl çoğul yaparız? Bugün bu dersimizde bunun üzerinde duracağız. Dersimize geçmeden önce kısaca bir konuya değinmek istiyorum. Kıymetli arkadaşlar, dil öğreniminde beynin dile maruz kalması veya beynin dile uzun süre maruz kalması diye bir konu var. Bu konu dili kavramada, dili öğrenmede oldukça önemli bir konu. Günlük hayatımızda duymuşuzdur veya şahit olmuşuzdur. Herhangi bir kişi yurt dışına gittiğinde, yani bir dilin konuşulduğu bir memlekete, ülkeye gittiğinde o dili çok daha kısa sürede öğrenebiliyor. Örneğin Almanya'ya giden biri orada bir süre yaşadıktan sonra daha kısa sürede Almanca öğrenebiliyor. Ya da İngiltere'ye giden, Amerika'ya giden daha kısa sürede İngilizce öğrenebiliyor. Bunun tabii ki istisnaları olabilir ama genel itibariyle durum böyle. Bu durumun böyle olmasının, yani yurt dışına giden insanların çok daha kısa sürede dili öğrenmelerinin en büyük sebebi beynin daha uzun süre dile maruz kalmasıdır. Bu ne demektir? Yani A şahsının beyni eğer dile günde 1 saat maruz kalıyorsa, B şahsının ise beyni dile günde eğer 6 saat, 8 saat maruz kalıyorsa, B şahsının dili daha kısa sürede öğrenme ihtimali yüksektir. Mesela Kürtçe konuşmanızı geliştirmek istiyorsunuz ve Kürtçe konuşmaya yönelik günde yarım saat dinlemeler yapıyorsunuz. Fakat Kürtçe konuşmasını geliştirmek isteyen başka biri, Kürtçe dışında başka bir dilin konuşulmadığı bir yerde bir süre yaşıyor ve beyni gün içerisinde çok uzun saatler Kürtçe konuşmaya maruz kalıyor. Elbette beyni uzun süre Kürtçe konuşmaya maruz kalan kişi dili daha kısa sürede öğrenir, konuşmasını daha kısa sürede geliştirir. Şimdi bizim böyle bir imkanımız yok. Yani İngilizceyi öğrenmek için Amerika'ya, Almancayı öğrenmek için Almanya'ya, Kürtçeyi öğrenmek için Kürtçe konuşulan köylere gidip uzun süre yaşama, oralarda kalma imkanımız yok. Peki bizler nasıl dili öğrenip Kürtçemizi geliştireceğiz? İşte burada dil öğreten dershanelerin, dil koçlarının, dil hocalarının önemi ve rolü ön plana çıkmaktadır. Burada yapmamız gereken şey günlük ortamımızda, yani yaşadığımız yerde beynimizin daha fazla dile maruz kalması için bir program oluşturmak. Örneğin Kürtçe öğrenmek istiyorum. Eğer beynimi yarım saat Kürtçe'ye maruz bırakırsam Kürtçeyi 2 yılda öğrenebilirim ama bunu 2 saate çıkarırsam 8 ay veya 6 ayda öğrenebilirim. 4 saate çıkarırsam Daha iyi öğrenebilirim? Bu bağlamda program çok önemli. Konuyla ilgili uzmanlardan destek alınabilir. Fakat ben kendi başına program oluşturmak isteyen arkadaşlar için genel bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şimdi günde 4 saat çalışmaya karar verdik. 4 saat YouTube'dan video izleyemeyiz, sıkılırız. 4 saat kitap okuyamayız. 4 saat sözlük karıştıramayız. 4 saat sadece müzik dinleyemeyiz. Yani öyle bir program yapmamız gerekiyor ki bu programın bizi sıkmayacak ve bıktırmayacak bir program olması gerekiyor. Programımızın içerisinde zorunlu olarak olması gereken şeyler: 1. Okuma, 2. Kesinlikle dinleme, 3. Az dahi olsa yazma ve 4. Kesinlikle bolca konuşma. İşte 4 saatimizi kendi ilgi alanlarımıza göre, kendi çalışma veya sıkılma potansiyelimize göre ayarlamamız gerekiyor. Örneğin ben günde bir gramer videosu izleyeceğim, bir metin tercümesi izleyeceğim, 2,5 sayfa kendim sözlük yardımıyla okumaya çalışacağım, yarım saat dizi, film, müzik, herhangi bir Kürtçe doküman dinleyeceğim, 1 saat, yarım saat veya belirlediğiniz süre içerisinde Kürtçe konuşacağım. Android programları ekleyebilirsiniz. Kürtçe Android sözlük programları olur, Kürtçe öğrenme programları olur. Çünkü burada önemli olan programınıza farklı materyaller katarak 4 saati sıkılmadan Kürtçe ile geçirmeniz gerekiyor. Bu sebeple programınızı olabildiğince çeşitlendirip zenginleştirin. Bu şekilde programlı çalışmak programsız çalışmaktan çok daha iyidir ve size uzun vadede çok ciddi mesafe kat ettirir. Şimdilik konumuza dönebiliriz. Evet, Kürtçe'de tekil ve çoğul isimler. Burada örnek kelimelerimiz var. Kuçik, köpek demek, geç, kız demek, sev, elma, kulilk, çiçek, kör, erkek çocuk, hesp, at, dar, ağaç, psik, kedi, keşti, gemi anlamına gelir. Bunlar normalde tekil kelimelerimiz arkadaşlar. Bunlara herhangi bir anlamını vermek için ekten istifade ederiz arkadaşlar. Bu eki şu şekilde aklımızda tutabiliriz. Kürtçe'de bir yek demek. Buradaki yekin y'si düşerse elimizde ek kalır arkadaşlar. Bu eki kelimelerin sonuna getirdiğimizde bir herhangi bir anlamı alır. Örneğin kuçik ek aldığında kuçikek olur. Yani bir köpek, herhangi bir köpek. Gulilk ek aldığında gulilkek olur, herhangi bir çiçek. Dar ek aldığında darek olur. Keç, keçek olur. Bir ağaç, darek, keçek, bir kız. Kor, korek, bir erkek çocuğu. Psik, psikek, bir kedi. Evet, bu herhangi birle ilgili birkaç örnek cümlemiz var. Bunlara bakalım. Psikek hat cemmin.
Cem min yanıma, hat geldi, pisikek bir kedi. Yanıma bir kedi geldi. Bavê min babam kulîlkek anî. Bir çiçek getirdi. Kulîlk çiçek, kulîlkek bir çiçek. Li ber malê bi tenê darek hebû. Evin önünde bi tenê sadece darek hebû. Bir ağaç vardı. Kürtçe'de an ekiyle kelimeler, tekil kelimeler çoğul yapılır. Mesela kuçuk kelimesi tekil, an ekini aldığında kuçikan olur ve çoğul olur. Kulilk an ekiyle kulilkan yani çiçekler olur. Dar tekildir, ağaç demektir. Daran olduğunda ağaçlar demek olur. Sev elma, sevan elmalar. Hesp at, hespan atlar. Keşti gemi, keştiyan gemiler. Örnek cümlelerimiz arkadaşlar. Li kûçikan binêre, köpeklere bak. Kulîlkan bêhn bike, çiçekleri kokla. Ez daran av didim, ben ağaçları suluyorum, avdan sulamak. Sêvan spî neke, elmaları soyma. Zarok hespan dajon, çocuklar atları sürüyorlar. Kürtçe'de tamlama ekiyle de kelimeler çoğul yapılır. Ekimiz en arkadaşlar. Kuçik en, kuçiken belengaz. Şimdi burada kuçik tekil, en aldığında çoğul olur fakat bu en ekini sadece tamlama içerisinde alır. Kuçiken belengaz zavallı köpekler demektir. Kulilk en, kulilken hoşik, hoş çiçekler. Darên heşk, kurumuş ağaçlar. Sêvên sor, kırmızı elmalar. Hespên lezgîn, hızlı atlar. Keştiyên mezin, büyük gemiler. Arkadaşlar burada keşti, yen yani en kendisinden önce ne almış? Bir kaynaştırma ünsüzü almış. Bu da ekstra bir bilgi olsun. Keşti gibi sonu ünlüyle biten kelimeler tamlama içerisinde çoğul olduklarında y kaynaştırma ünsüzünü alırlar. Keştiyen mazın. Tamlama ekiyle çoğul olmuş örnek cümlelerimize bakalım. Kûçikên gund, köyün köpekleri, dane pê me, bizi kovaladılar. Kulîlkên derê malê, Evin önündeki çiçekler şîn bûne, yeşermişler. Darên fêkiyan, meyve ağaçları kulîlk dane, çiçek vermişler. Hespên çê direvin. İyi atlar koşuyorlar. Keştiyên xeyalan êdî venagerin. Hayal gemileri artık dönmezler. Şimdi basit bir şekilde ele aldığımız Kürtçe'de tekil ve çoğul kelimeler konusunu kısaca bir özetleyelim. Arkadaşlar, burada önemli bir ayrıntı var. Kürtçe'de kelimeler cümle içerisinde çoğul eki alarak çoğul olurlar. Cümle dışında kelimeler tek başına çoğul olmazlar. Örneğin Türkçe'de kedi, ler, lar çoğul ekini alarak kediler olur. Fakat Kürtçe'de pisik çoğul olduğunda pisikler gibi bir alternatifimiz yok. Yine pisik olarak kalır. Yani biz pisikin çoğul olduğunu ancak cümle içerisinde ifade edebiliriz. Örneğin em pisikan dibinin. Burada pisik nesne olarak an çoğul ekini almış. Em dibinin, dibinin yüklemimiz görüyoruz. Ki dibinin, kim görüyor? Em dibinin, biz görüyoruz. Çi dibinin, neyi görüyoruz biz? Psikan dibinin. Burada pisik nesne. Veya eğer pisik özne olursa arkadaşlar, örneğin pisik dibine, pisik dibinin. İki cümlenin birinde pisik tekil, diğerinde ise çoğuldur. Ve biz pisik kelimesinin herhangi bir ek almadan tekil mi veya çoğul mu olduğunu arkadaşlar yüklemden anlıyoruz. Bu konuyu isim cümlesi dersinde işlemiştik. Fiiller ve fiillerde zaman derslerinde de tekrar ele alacağız. Bu cümlede arkadaşlar pisik hat, kedi geldi. Pisik hatın, kediler geldiler. Yine yüklemden arkadaşlar kedinin tekil mi çoğul mu olduğunu anlıyoruz. Evet, pisik nesne olduğunda an alarak çoğul oluyor. Özne olduğunda yüklem üzerinden çoğul mu tekil mi olduğu anlaşılıyor. Bir de tamlama içerisinde ji pisîkên qelew netirse, şişman kedilerden pisîkên qelew netirse korkma. Buradaki den dan anlamını veren de arkadaşlar j edatıdır. Bunu da ilerleyen derslerde göreceğiz. Yani en kısa anlatımla hesp kelimesi an ile hespan olarak çoğul olur veya hesp kelimesi en ile hespen olarak çoğul olur. Fakat unutmamamız gereken husus hespen Bu en tamlama ekidir ve ancak tamlama içerisinde hespen olur. Yani hespen nokta nokta demişiz. Örneğin hespen raş, siyah atlar. Bu dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Sürpriz bir sorumuz var. Babalar ve Oğullar kitap adını Kürtçe'ye nasıl çevirebiliriz? Nasıl tercüme ederiz arkadaşlar? Bunun üzerinde kafa yorup tercüme tavsiyelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese selamlar, başarılar diliyorum.